Bakın, bir adamın şahsi hegemonya tesisi için bir milletin meclisini düşmanla işbirliği yaparak bastıran adam bununla övünüyor. <coughs> Hayatımı tehlikeye koyarak bunu yaptım diyor. Aynen bugün Fethullah taraftarlarının yaptığı gibi. Fethullah'ın itibarına hizmet olsun, devlet batsa da mühim değil. Öyle bir iş yap ki Fethullah'ın emri talimatı yerine gelsin. Ama başbakan müşkül vaziyette kalır. MİT müşkül vaziyette kalır. Hiç ehemmiyeti yok. Kendi metbuuna çalışıyor. Şahıstan mücerret bir dava takip edilmiyor. Size hem bu sene yazacağım hem de başka bir seansta anlatacağım ki bazı insanlar şahsi hegemonya peşinde koşarlar. Bunun dinlisi de vardır böyle, dinsizi de vardır. Ben hakim olayım da ne olursa olsun gerisi mühim değil. Nefsani sulta peşinde koşarlar. Bunu bu kadar misallendirmekle iktifa edeyim bugün.